Merhaba, yeni video hoş geldiniz. Ben Yusuf ve bugün sizlerle yeni bir video izliyoruz arkadaşlar. Aslında yine program kuruyoruz arkadaşlar. Bu programımızın başlığı, bu videonun başlığı arkadaşlar internet hızlandırma ve AKK'den kurtulma. Kurtulma aynen. AKK nedir arkadaşlar? Hemen kısaca bahsedeyim arkadaşlar. AKK internetinize bir sınır veriliyor. Bu sınır muhtemelen sınır veriliyor arkadaşlar ve bu sınır mesela 50 GB oluyor, 70 GB oluyor, 100 GB oluyor, hatta 100'den de fazla, 100'den 50'den de aşağıda oluyor. Siz arkadaşlar internete başladıktan sonra benimki mesela 70 GB'mış kota. Ben geçen ay arkadaşlar bakın inanmayacaksınız 211 GB mi ne harcamışım. Yani kotayı 3 katına çıkartmışım. Ve internetim yavaşlıyor. Bizim şeyde mesela yetkili servise gittiğimizde arkadaşlar şey gösteriyor. İnternet hızını kaç, 16 gösteriyor. Ama burada test yaptığımızda 2 gösteriyor arkadaşlar. Bu ne demek? Yani adil kullanım kotasını geçmişsinizdir yani. Eğer internet hızı öyle daha, daha çok gösteriyorsa. Ben size bundan kurtulmayı göstereceğim arkadaşlar. Çok konuştum yani, hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi ben size aşağıda bir link vereceğim. Yani şu link. Bunu hemen tarayıcınızı açıyorsunuz. Hemen açıyorsunuz. Hemen hemen hemen. <laughs> Arkadaşlar tarayıcınızı açtıktan sonra biraz bekliyorsunuz tabii Google'un gelmesi için. Biraz daha bekliyorsunuz. Biraz daha bekliyorsunuz. AKK'den kurtulduktan sonra beklemeyeceksiniz arkadaşlar, merak etmeyin. Geldikten sonra arkadaşlar size açıklamada verdiğim şöyle bir başlık da olacak zaten yanında. Bu linki alıyorsunuz arkadaşlar, şu şekilde kopyala diyorsunuz. Hala Google'um gelmedi. Mouse'u görüyorsunuz zaten. URL yerine yapıştırıyoruz arkadaşlar ve enter'lıyoruz bir kere. Ve tabii ki de biraz bekliyoruz. Haydi be. Arkadaşlar videodayım diye inat ya, inat. Ve böyle bir yer geliyor. NetMTU ya kendim şey yaptığım için arkadaşlar öyle. Burada 8 saniye bekliyorsunuz arkadaşlar. 8 saniye bekledikten sonra arkadaşlar buradan indir diyorsunuz. Ben sizinle birlikte indireceğim. Yani kısa mı? Ben masa üstünde var mı benim? Yokmuş zaten. Arkadaşlar indirdikten sonra bunu böyle sürüklüyoruz arkadaşlar ve masa üstüne atıyoruz. Ve artık tarayıcımızda işimiz bitti. Kapatabiliriz arkadaşlar. Ve şimdi asıl olayımıza gelelim. NetMTU'ya sağ tıklıyoruz arkadaşlar ve buradan WinRAR ve klasöre çıkart diyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi klasörü çıkart. Artık ya bunun bu haliyle işimiz kalmadı. Bunu da silebiliriz. Şimdi bir dakika.
Ondan sonra arkadaşlar hemen şey yaptım. Şunu şöyle şekil alıyorsunuz. Çift tıklıyorsunuz ve böyle bir uygulama var arkadaşlar. Bu uygulamayı kesinlikle masa üstüne atmanız lazım. Yönetici olarak çalıştırmak için. Masa üstüne attıktan sonra arkadaşlar bunu sağa tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyoruz. Ve böyle bir yer geliyor. Aslında size böyle bir şey olmayacak. Size böyle bir şey gelecektir arkadaşlar. Bu mutu boş, burada burası. Arkadaşlar bu MTU'ya bu da 0 olacaktır sizde. Burayı siliyoruz arkadaşlar. 392 yazıyoruz ve burası sizin böyle boş olacaktır. Buraya Ether ve yerel ağ bağlantısı 2 yapıyoruz arkadaşlar. Ve uygula diyoruz. Ve arkadaşlar böyle bir yer geliyor. Bu ne demektir arkadaşlar? Mesela bu uygulama modu indirme modu. Eğer bir şey indiriyorsanız bu modu açın arkadaşlar. Eğer internette YouTube'da dolaşmak istiyorsanız dünyanın üstüne bir kere tıklayın ve böyle gördüğünüz gibi gezinti moduna çıkıyor. Yani şu anda bizim adil kullanım kotasını kaldırmıştır ve internetimiz hızlanmıştır arkadaşlar. Yani kesinlikle denenmiş bir şeydir. Bunu yapmadan önce arkadaşlar YouTube'daki videoda 360 veya 420p izliyorsanız ve bunu yaptıktan sonra arkadaşlar 720p'ye geçecektir yani arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz ve gördüğünüz gibi daha demin çok yavaş açıldı ve şimdi direkt o resimler falan geldi. Bir speed test yapalım. Nasıl yazdım ben? Speed. Böyle mi yazıyoruz? Nasıl yazıyoruz? Ha, böyle yazılmış, <laughs> tamam. İşte arkadaşlar. Siz siz olun, İngilizceyi biraz daha yükseltin. <laughs> Neyse bu açık ol arkadaşlar. Bunu hemen alta alıyoruz. Aslında her türlü internet biraz daha hızlandı. Yani bundan emin olabilirsiniz. Benim dediğim gibi ayarları yaptıysanız. Oradan indirme modunu tıklarsınız arkadaşlar. İndirmede internet hızlanır. Eğer gezintiye basarsanız yani YouTube'da, internette, tarayıcıda gezinmeye internet hızınız ya diyemiyorum ya, konuşamıyorum ya. Olsun. Bakın bir dakika ne oluyor ya? Ya şurada. Seçelim. Bir bakalım arkadaşlar hemen kaç megabayt bir internet hızımız varmış. Bir de olmadan halinde yapacağım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 megapiksel. Ne kadar çok la. La bu geçen daha demin 2 idi bu. Allah Allah. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar pingimiz de 46. Bu bir de bu programı kapatacağım ben arkadaşlar. Ondan sonra bir daha deneyeceğiz. Bakalım aynı mı yoksa yükseltiyor mu yoksa aynı mı tutuyor. Benim işimi görüyor arkadaşlar. Ben çünkü kotayı yakaladıktan sonra videoları böyle takip ettiğim kişilerin videolarını 720p'de izliyorum yani. Bir de 60 FPS'te. Ve gördüğünüz gibi up download speed ve upload speed. Biraz bekliyoruz. Aynen. 69, 68. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, hatta ben şunu bir kaydedeyim.
Evet arkadaşlar hemen şunu bir alta alıyoruz ve sonra şuradan bir dakika. Bir dakika. Sonra ve arkadaşlar şimdi programı kapatıyoruz. Bakın şuraya gelecektir. Ve buradan bunu kapattıktan sonra sayfayı yeniliyoruz. Şu anda zaten programı kapattık. Muhtemelen internetim biraz daha düşecektir veya artmayacaktır tabii ki. Bundan emin olabilirsiniz. <clears throat> Bakın bayağı bir yavaş geliyor, farkındaysınız zaten. Ve buradan aynı şekilde Türk Telekom'u seçiyorum arkadaşlar. Ping de 46 idi, şöyle yazalım. Ve aynı gösteriyor arkadaşlar ama emin olun yani interneti hızlandırıyor, hatta hızlandırıyor aynen 33 gösteriyordu bakın. Aynı gösteriyor ama olsun. Fail değildir yani, emin olabilirsiniz. Aynen bakın. Aynı aslında. Upload hızı aynı. Aynen o da aynıdır ya. Aynı bakın arkadaşlar 50'lerde bile gösterdi daha demin. 0.58 mi? 68 mi? Aynen 68 yanlış yazmışlar arkadaşlar. 69 aynen arkadaşlar hepsi bir yüksek gösterdi. Aynı şekilde. Ama arkadaşlar bu video bu fail değildir yani bu bir yardımcıdır. Ben şöyle hemen bir YouTube açayım. Arkadaşlar umarım size yardımcı olabilmişimdir. Programın linkini aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar tabii ki de. Ya bu programı ben neden gösterdim size arkadaşlar? Mesela benim kotam daha deminki dediğim gibi 211 GB harcamışım ben. Bakın 3 benim 70 normalde. 3 katını çıktı ve daha internetim şeydi. Kaçtı? Aynen 2 idi arkadaşlar. Bundan kaç gün? 2 gün önce bu programla tanıştığımda 2 idi arkadaşlar. Bunu ben kullanmaya başladığımdan beri videoları 720 hatta 1080'e bile çıktı. Yani bundan emin olabilir. Hatta deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben anlasam burada anlayamayabilirsiniz yani. Ben tabii ki programı denemeniz için aşağıda linkini vereceğim arkadaşlar. Siz de indirip deneyebilirsiniz. Yani internet hızlanıyor mu, yavaşlıyor mu? Evet, yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu kadar yani. İyi günler.